Başladı mı? Evet. Ecrin Feyza. Ne haber? İyi misin? İyisin. Ne istemiştin bizden? Tablet. Tamam. Bak bakalım beğenecek misin tabletini? Bunu Pelin ablan yollamış. Faturası içinde.
Ay, çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Olur ya herhangi bir şeye karşılık. Şurada aksesuarları var, kabloları falan. Bir bakalım tabletine. Bak bakalım beğenecek misin? Tut bakalım. Geliyor, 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 geliyor. Bundan mı istiyordun? Beğendin mi? İyi. Beklediğine değmiş mi?
Hı?
Beklediğine değdi mi? Değmedi mi?
Beğenmedin mi kızım?
Beğenmedin mi?
E, açınca göreceksin.
Çok güzel.
Açayım ben onu bir dakika. Hemen açayım bir dakika.
O şimdi anlamadı kelimeyi.
Değmedi diyor.
Ah, açılıyor işte. Hii. Tamam, sen artık bunu oynarsın, ayarlarsın kafana göre. Tamam. Bir elinden öpebilir miyim? Getir elini. Getir. Oh, hadi bakalım.
Ay, teşekkür et.
Pelin ablan yolladı bunu, tamam.
Çok sağ olsun.